Evet. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi bugün size bir şikayet videosuyla karşınızdayım. Videolarımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Olayın faili bu arkadaş. Görüyorsunuz. Suçluluk içerisinde. Kim yaptı bunu? Boss. Bunu kim yaptı? Burayı kim yaptı oğlum? Ha? Burayı kim yaptı? Suçunun da farkında. Kim yaptı bunları? Bunları kim yaptı oğlum? Ha? Kim yaptı bunu? Sandalyeyi kim yaptı? Ne istedin sen masayla sandalyeden bakalım? Ha? Ne yaptın? Biz seni yağmurdan, gök gürültüsünden korkuyorsun diye içeri alıyoruz. Sen geliyorsun burada masayla sandalyeyi kemiriyorsun değil mi? Boz, sen sanırım melek görünümlü bir şeytansın. Ne yapacağına kimsenin aklı ermiyor. Değil mi oğlum? Ha? Evet arkadaşlar, sabah bu manzarayla karşılaştık bakın. Kaşla gözün arasında sapasağlam masayla sandalyeyi bu hale getirmiş. Bu. Evet. Bütün suçlu arkadaş bu. İstanbul'da kapıları, villada sopalarını, fırça saplarını yemesine alışmıştık. Burada da tam gaz devam ediyor. Boss. Boss bana bak. Boss. Şşt, bana bak. Kime diyorum ben? Oğlum bir de sırtını dönüyorsun lan. Benim sana sırtını dönmem lazım aslında. He? Sen ne yaptın böyle? Ne yaptın? Ne yaptın sen oğlum? Ne istedin masayla sandalyeden? Kabahatinin de böyle farkında, hiç oralı da değil. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi abileri, ablaları, ben buna nasıl bir ceza vereyim? Bunu yorumlarda yazın bakalım bir. Hı? Maytap'a söyleyelim bunu <laughs> barınağa mı göndersin, ne yapsın? Ha? Ama ne yazık ki yasaklı ırk değil benim oğlum. Oğlum. Boz.
İnşallah bir daha yapmazsın. Tamam, senin abilerine, ablalarını şikayet ettim ben. Evet arkadaşlar, bu kısa bir videoydu. Bu maceraların devamının gelmesi için görüyorsunuz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Sizleri seviyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.